Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Ryan Babel'in 88. dakikadaki füzesiyle Galatasaray Malatya karşısında 3 puanı aldı ve derin bir nefes de aldı diyebiliriz. Çünkü çok sıkıntılı bir maçtı. Hakikaten gitti geldi maç. Malatyaspor kontra ataklara daha hızlı çıkabilseydi daha büyük sorunlarla da karşılaşabilirdi Galatasaray. Fakat hocanın aslında maçın başında beklediğimiz belki hamleleri maçın sonunda gerçekleşti. Mesela Luyindama'yı savunmaya çekip Donk'u ileri atması ve Donk'un orada adeta Gomis gibi davranıp muhteşem bir şekilde Ryan Donk'la, Babel'le topu buluşturması ve Babel'in muhteşem füzesiyle öncesinde tabii Kerem'in yine topu taşımasıyla harika bir gol geldi ve Galatasaray 3 puanı Malatya'dan aldı. Bu zorlu periyotun başında bu 3 puanı almak Galatasaray adına çok mühimdi. Bazen tabii kötü oynarken de veya kötü performans sergilerken de kazanılan 3 puan çok değerli oluyor. Bu arada tabii Fatih Terim de yayıncı kuruluşa geldi şu anda. Açıklamalar yapıyor. Onları da aktaracağız sizlere. Öncelikle size hoş geldin diyeyim. Sonra da yorumlarınızı alacağım.
Hoş bulduk.
Sonra ben hem Akhisar maçındaki bir anımı anlatıp ondan sonra değerlendirmelerimi yapacağım. Evet Safa, ne diyorsun karşılaşmayla ilgili?
Yani şöyle, karşılaşmayı tabii değerlendirirken maçı, sahanın zeminini unutmak olmaz. Ben bayağıdır böyle kötü bir zemin görmemiştim. Maç oynanırken Fenerbahçe Mesut Özil'i açıkladı bu arada. Tekrardan hayırlı olsun Fenerbahçe'de. Böyle Mesut Özil'in açıklanmasını gördüm. Sonra şöyle bir sahaya dönüp baktım, dedim ya Mesut Özil şu zeminde nasıl oynar ki yani. Böyle bir şey yok. Ne bir top kontrolü vardı, ne yerden pas yapabiliyordu futbolcular. Hele ilk yarı çok zorlandı iki takım da. Özellikle Galatasaray, çünkü topa daha çok sahip olmak isteyen takım Galatasaray. Böyle bir zemin yok yani. Böyle zeminlerin cezalandırılması gerektiğini düşünüyorum ben. Her takımı, hatta bu işler keyfi değil de federasyonun kontrolünde denetlemesi daha ciddi şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bir zemini böyle bir köşeye koyalım. İkinci köşeye koyacağımız konu şu. Fatih Hoca'nın formsuzluğu, yani en basit tabirle hocanın sahaya yeterince konsantre olmaması. Şimdi burada tabii ki Emre Akbaba üzerinden siz de yorum yapacaksınızdır ama şunu değinmek istiyorum. Ben bu saatten sonra Emre Akbaba'ya kızmam ki. Emre Akbaba'yı oynatana kızarım yani. Şimdi bakıyorum istatistiklerine. 6'da 0 orta. 2 şut çekmiş, bir kaleyi bulmuş.
Evet.
10'da 3 ikili mücadele kazanma. 32 isabetli, 14 tane top kaybı var.
Bir tane kaybetmiş.
Yani bu inanılmaz bir istatistik. Saha içinde Arda'yı bile çıldırttı zaten.
Ben buna inanamıyorum yani. Emre Akbaba ile hadi geçen maç gol attı diye belki başlıyorsun. Bir mantığa oturtmaya çalışıyorum. İkinci yarıya başlayacaksın. Değiştirmiyorsun. Dakika 70 oluyor. Sahanın o sıradaki en iyi oyuncularının Arda'yı çıkarıyorsun. Ama Emre'yi çıkarmıyorsun.
Safa çok kısa mesela Süleyman Aydın yazmış. Ben de aynı. Daha kötü zeminlerde Hacı şov yapıyordu. Futbolcuların kalitesinden kaynaklı. Şimdi ben şunu yazdım maç oynanırken de. Bizim zemine kızgınlığımız olası sakatlıklardan ama Galatasaray'ın özellikle ilk 45 dakikadaki performansı zeminle alakası yok yani. Tamam zemin kötü ama
Ya ben çok fazla katılmıyorum ya.
Evet.
Çünkü Galatasaray'ın oyunu tamamen buna bağlı. Yani Galatasaray mesela geçen iki hafta önce sanırım Beşiktaş maçında da böyle oynayamıyordu. Galatasaray yerden pasa dayalı bir oyunu var. Galatasaray sürekli topu hızlı pas yapmaya çalışıyor. Şimdi şöyle, sen bunu oynayamazsan ki bu futbol oynanmama sebebi zemin. Galatasaray iyi oynamadığı için demiyorum. Ama bu A planının tutmamadığı birinci sebebi zemin. Şunu diyebilir misin mesela abi bana? Malatya önde Galatasaray'ı çok iyi pas bastı. Galatasaray top yapamadı. Bunu diyemeyiz. Malatya hiçbir şey oynamadı bence. Ön alanda baskı da
Galatasaray'ın
Hiçbir şey.
yapmadı.
yine bence temel sorunu pas yapamaması değildi ki Safa. Yine pas yaptı ki Galatasaray. Oyunun yani pas
Ya
Abi
trafiğini yine elinde tutan Galatasaray'dı.
bence hızlandıramadı oyunu. O pas, yani paslar çok ağır gitti.
bence orada sıkıntı var.
Ben öyle düşünüyorum.
Bence var ya bak Galatasaray'ın aslında bu pas oyunu biraz eleştirilmesi lazım. Yani her maçı böyle oynayamazsın. Hani baktın oynayamıyorsun. Yeni planlar olması lazım. Yani bu kadar takım oyununa dayalı bir şey olmaması lazım. Niye? Çünkü bazen yeri geçip bireysel yeteneklerle maçı kopartman gerekiyor. Bak bugün mesela bunun örneği vardı.
Katılıyorum.
Ve bunu senede 3-4 maçta bunu yapman lazım ki şampiyon olasın. Yoksa çok zor bence.
Ya katılıyorum. Bir B planı olması lazım.
Yani yüzde ya Safa.
Peki bir şey diyeceğim. Konya'nın zemini çok mu kötüydü? Konyaspor'un zemini çok mu kötüydü?
Hayır, ama her maçın şimdi başka bir hikayesi var bence.
Orada eksiklikler.
Şimdi o maçta çok büyük eksiklikler vardı.
Tamam, başka bir hikayesi var. Ben de onu söylüyorum. Yani Galatasaray'ın B planı da olması gerekiyor ve ayrıca şimdi hızlandıramadı diyorsunuz da Galatasaray'ın kanat oyuncuları Arda hızıyla ön plana çıkan bir oyuncu değil.
Ama evet, buna katılıyorum.
Oyundayken Feghouli de çok süratli bir oyuncu değil. Yani şimdi hızlı pas oyunu belki tamam kabul ediyorum ama Galatasaray yine 3.
Bunu kastediyorum.
bölgede pozisyon üretemedi ki ilk yarıda. Emre Kılınç'ın kafası dışında Galatasaray'ın net pozisyonu yok.
Ya şunu demek istedim. Topu hızlı çevirebilirsen, yani mesela zemin iyi olursa pasları daha fazla, daha hızlı pas yaparsın.
Evet.
Mesela atıyorum 10 saniyede 4 pas değil de 10 saniyede 6-7 pasa çıkabilirsin. Bu da kapanan takımın pozisyonunu açabilir.
Tamam.
Onu kastettim. Şimdi hoca inanılmaz dediğim gibi formsuz. Yani ben inanamıyorum hocanın bazı kararlarına.
Hoca.
Sen de çok iyi biliyorsun.
Hocaların açıklamalarını okuyayım mı bir kısmını?
Tabii.
Evet, onu diyecektim ben de. Aynen.
Olur.
Yeni Malatya Sporu mücadelesinden dolayı kutluyorum. Böyle bir saha oyununa hükmetmek isteyen için bir takım için uygun değildi. Buna rağmen ikinci yarıda oyun bizim kontrolümüzdeydi. Top 3 defada zor kontrol ediliyordu. Buna rağmen ilk yarıda golü bulsaydık oyunun gidişatı farklı olacaktı. Kenarda yapılacak her hamleyi yapmaya çalıştık. Seti iyi oynayan oyunculardan sonra savunmanın arkasına koşan isimlerle devam ettik maçta. Her maçı tek tek düşünüyoruz. İyi de gidiyoruz. Kaybedilecek 2 puan bizi yukarıdan uzaklaştırabilirdi. Bu sahalarda Oynatmamak kolay, oynamak zor. Oyuncularımı kutluyorum demiş Fatih Hoca.
Ya tam yani %90 oranında aynı şeyi düşünüyorum. Hoca zaten onu ifade ettim. Sadece değişiklikler konusunda katılmıyorum. Onun için ama işte topu üçüncüde kontrol edersen sen doğal olarak da oyunu hızlandırmakta zorlanırsın diye düşünüyorum ben de.
Peki Safa, şunu sorayım. Yani o zemin sürpriz olmadı. Zemin bir saat önceden, en azından 1,5 saat önceden.
Tabii ki, tabii ki.
Hatta Galatasaray dün indi. Yani Galatasaray zeminin bu şekilde olacağını da biliyordu.
Hı hı. Tabii ki.
Ona göre bir organizasyon da yapılabilirdi.
Bu da zaten hocanın eleştirel, evet, o da işte hocayı eleştirmemiz gereken durum.
Bunu ifade edeyim.
Zaten Aras da bence bunu çok iyi anlattı. Senin takımının bir B planı olması lazım. O zaman bir şey mi diyeceğiz? Eyvah zemin kötü, Galatasaray puan kaybeder. Bu olmaması lazım. Bu da işte hocayı eleştirmemiz gereken önemli özellik. O zaman ona göre bir kadro çıkmalı. O zaman ona göre bir oyun planı sahip.
Ki yani 96-2000 döneminde Galatasaray ne zeminlerde hocayla birlikte kazandı.
Tabii ki, tabii ki.
Orada tabii oyuncu yeteneğinin, oyuncu performansının, bireysel performansların çok etkisi de var.
Ya şimdi alışkın olmak çok önemli.
Yani nasıl bugün Babel vurdu?
Kerem'i gördünüz bugün.
Bugün nasıl Babel vurdu?
İşte mesela
Hacı de çıkıyordu. Vuruyordu veya oyuncu. Evet.
Kerem'i gördünüz bugün mesela. Tamam topu hani topla koşu yapmaya çalışan bir oyuncu ama Kerem alışkın bu zeminlere yani. Kerem, senle daha önce bunu çok konuştuk.
Evet.
Kerem öyle altyapıdan böyle çiçeklerle böceklerle gelmedi. Çocuk Erzincan'dan geldi yani. Çocuk 3.
Erzincan, evet.
ligde bu zeminde çok oynamıştır. Daha kötülerinde de oynamıştır. Bir anda farkını belli etti. Hatta ben sana bir şey diyeyim mi? Sekidika bile fark belli etti. Hani zemin kötü falan diyoruz ama Sekidika bile daha kesin PTT'de bu zeminlerde oynadığı için o da daha alışkın kaldı sahadakilere göre.
Bu arada Safa, bu arada hocanın konuşmalarını bitirmeden önce bir şey sormak istiyorum. Burhan abiye de sana da. Ya hoca son zamanlarda farkındaysanız topu gezdirdiğimiz her maç sonunda sanki çok iyi oynamışız gibi yorumlar yapıyor. Bugün de oyun bizim kontrolümüzdeydi diyor. Bu mu peki? Yani sizce olay bu mu? İyi oynamanın karşılığı topu gezdirip kısa
Yok, yan pasın bir anlamı yok.
Şimdi
paslarla hiç şut çekmeden bu mu?
B planı oluşturacak oyuncu yeterliliği var mı diye sormuş Emre Tayyar. Şu Abdullah'ın da sorusunu cevaplayacağız bu arada.
Bence var.
Zaten tartışma konusu. Şimdi şunu söyleyeceğim.
Bu kadar da değil.
Evet, bence de yönetimin eksik yaptığı ki burada her programda eleştiriyoruz. Hala orta saha alınmamasını, yaz ayında yine tek alternatif olarak Taylan'ın bırakılmasını, bunları eleştiriyoruz.
Evet.
Şunu söylüyoruz, B planı. Yani mesela Kerem'in artık doğrudan 11 başlayabilir. Başlaması gerekiyor bence. Özellikle böyle oyunlarda oynayabilir.
En azından denememiz gerekiyor bunu. Ona başlayıp görmeye, yani başlayalım bir, <coughs> olmadı olmadı diyelim. Ama bir deneyelim ya. Bu kadar da zor olmaması lazım denemek.
Hoca bu arada transferlerle ilgili soruya da cevap vermiş. Şöyle demiş. Gülerek ilk cümleyi kurmuş. Öyle yazıyor. Ben burada tam algılayamadım. Canlı televizyon açık ama transfer inşallah devam eder gülmüş. Yönetim uğraşıyor, olursa olur. Neden olmuyor gibi hesap sormuyorum. Onyekuru pürüzler olmasaydı daha evvel gelseydi iyi olurdu ama bize katkı sağlayacak. Halil de genç bir yetenek demiş.
Evet. Oyuncuların da devamının geleceğini tabii ki hoca bekliyor. Arkadaşlar böyle
Onyekuru size göre hangi maçta kadroya girer? Başakşehir maçında oynar mı? Ben haftaya da belki kadroya girer ama doğru
haftaya ben kadroda olacağını düşünüyorum ya. Yani 21 kişilik kadroda haftaya olacağını düşünüyorum. İlk 11 için konuşmak için çok erken çünkü oyuncu ne durumda gerçekten hiç bilmiyoruz. Oyuncu hiç göremedik bile. Monaco'yu kastediyorum. Monaco'da izleyemediğimiz için hangi aşamada bilmiyoruz. Belki derbiye de saklayabilir Galatasaray onu. Ama ben şunu da söyleyeyim. Biz gelmeden önce de bunu çok konuştuk, hatırlıyorsun. Galatasaray'ın A planında, meşhur söylediğimiz A planında Onyekuru bence ilk etapta ilk 11'de forma bulmayacaktır. Bence ilk etapta Galatasaray yine bu tarz bir şey oynamaya devam edecek diye.
Arda'yla. Bu arada yine dünden yola çıkalım. Önceki gün mü olmuştu o? Günler de karıştı biraz. Sabah 6'ya kadar <laughs> nöbette olunca Onyekuru nöbetinde. Şimdi Onyekuru gelişinden sonra kaptan artık yedeksin denilmiş. Arda da olsun, Galatasaray eşofmanında da arma var diyerek cevaplamıştı.
Evet. Hı hı.
Şimdi şuna geleceğim. Bence de Arda oynamalı ilk etapta. Arda'nın her maç kenara alınması artık bence doğru olmamaya başladı. Çünkü bence takımda bugün ayakta kalan en başlıca isimlerden biriydi.
Abi bu şey mi ya? Yani kanun hükmünde kararname gibi bir şey mi bu? Arda 70 hani dakikada o 7'yi göremeyecek mi ya? Arda 61 ile 69 arası çıkıyor oyundan.
Evet o
Yani niye?
Akbaba'dan önce çıkmasına dayanamıyorum abi artık. Yani Arda'nın Akbaba'dan önce çıkmasına.
Ya inanamıyorum. En son kanatların birine Kerem'i koymuşsun, birine Sekidika'yı koymuşsun. İki tane önüne top isteyen oyuncu. Galatasaray futbol takımında önüne böyle top isteyen futbolculara en iyi topu kim atar? Arda ve Feghouli atar. Hatta üçüncüde de tam çok kötü oynadı bu arada, onu söyleyeyim, ama üçüncüde de Belhanda atar. Şimdi sen bu oyuncuları alıyorsun oyuna. Oyuncuları bu topu Akbaba mı yollayacak? Bunu böyle Akbaba yani iyi zamanda bile en iyi özelliği bitirici olması. Hiçbir zaman hazırlayan oyuncu olmadı ki.
Şimdi zaten önemli olan Safa kazanırken bazı tespitleri yapmak. Yoksa olumsuz sonuçta herkes eleştiri yapar.
Tabii ki. Yoksa bir şampiyonluk yolunda mükemmel diyor.
Şimdi mesela Arda Babel'in o mükemmel şutu olmasa ki iyi vurdu ama çok da iyi yere gitmedi aslında top. Onu da belirtelim. Çok iyi bir füze vurdu ama top aslında çok iyi yere gitmedi.
Var.
Zaten golü Galatasaray ancak o şekilde bulabilirdi. Çünkü 3. bölgede net pozisyon bulamıyor Galatasaray. Ya yan top iyi kullanacaktı Ömer. Bugün ama dediğimiz gibi kötü oynarken de kazanmak önemli. Aynı işte dediğim gibi Kostas Mitroğlu'nun golü geldi. O gün de inanılmaz soğuk bir hava vardı. Kar yağıyordu.
Evet. Ben de stat'taydım orada.
Ben Kars'tan dönmüştüm. Kars'ta giyindiğim gibi giyinmiştim. Demiştim ki yani çok üşümem. Hani sonuçta Kars soğuğunu biliyoruz.
Evet.
İstanbul'da çok üşümem. Ama inanılmaz derecede üşümüştüm ve artık maç gidecek gibiydi. Bunu söylemekte bir sakınca görmüyorum. Hani Galatasaraylı herkes biliyor zaten.
Totem yapayım istedim basın tribününde. Makinemi açtım. Fotoğraf makinesinin videosuna tıkladım. Kendi olduğum yerden de kalktım. Sol tarafa doğru gittim. Totem yapıyorum. Hani çoğu kişi de çıkışa hazırlanıyordu bu arada. Sonrasında yani o efsane gol geldi. Hakikaten yine kahraman da Donk'tu bu arada.
Evet.
Bugünkü golün de kahraman Donk oldu ve o goldeki de inanılmaz sakinliği hakikaten müthişti.
Evet.
Yine bugün de çok sakin. Sanki yıllardır o bölgede oynuyormuş gibi. Döndü, kontrol etti, bıraktı.
Forvet gibi. Evet.
Muhteşemdi yani Donk.
Abi gollerden sonra da çok sakin. Mesela gol oldu.
Evet.
Ben Donk'a dikkat ettim. Donk böyle kaleye doğru, orada topa doğru mu gidiyor? Taylan vardı sanırım yanında. Hani çok soft bir sevinç böyle. Hiç şey yapmıyor. Yani adamda enteresan bir soğukkanlılık var gerçekten. Ama harika bir profesyonel. Onu söyleyebilirim.
Bu arada Burhan abi Babel'in golünde de şöyle bir durum var.
Evet.
Hani top iyi yere gitmedi ama Galatasaray'ın bunu denemesi lazım dediğimin nedeni Abdülsamet karşı kaleci biliyorsun yedek kaleci 20 yaşında ilk kez 7. Süper Lig'in maçında falan oynuyor.
7. maçı.
Yani bu yüzden mesela aynen 7. maçı denemenin aslında bu önemliydi bu açıdan. Havada zemin de kötü. Vurduğu anda top zaten bir anda hızlanıyor. O şekilde bunları yapmalıydı.
Evet.
Şimdi mesela Hazar Büyükay yazmış. Katılıyorum. İrfan Can'ı almaktan daha önemlisi markayla kontrat yenilemek demiş. Ben zaman zaman çok eleştirsem de sonuçta uluslararası düzeyde piyasası yükselen bir oyuncu. Bence de kesinlikle yeni kontrat imzalayıp oyuncuyu Galatasaray en azından para kazanması gerekiyor.
Bugün harika.
Yani bir şekilde bunu halletmek gerekiyor. Ayrıca takımda en düşük kazanan oyunculardan biri. Biraz da bugün mesela en ön plana çıkan oyunculardan biriydi yine Marka. Onore de etmek gerekiyor motivasyonunu arttırmak adına.
Arda'yı bir kenara koyarsak en iyisi.
Yani onun maaşını düzeltmiyorsanız diğerlerininkini düşürmeniz gerekiyor.
Evet. Yani ya da aslında abi,
Seviyeyi ki oyuncuyu bu anlamda dengelemek gerekiyor.
aslında böyle, aslında şimdi Yiğidi Öldür hakkını yeme, yönelik aslında bu konuda çalışmalar var bence. Yani yeni gelen oyuncuların kontratına baktığın zaman hani en azından 1-1,5 senedir biraz daha şey, bu yazın gelen oyuncuların kontratı falan biraz daha düşük. Ama yine de evet, bu yaz desen, geçen yaz çünkü seri Enzonziler falan, ben de lafı sonradan düzelttim
Bu yaz desen daha doğru olur Safa. Bu yaz desen daha doğru.
Babel.
kurarken.
Babel.
Evet, onlar çok fazlaydı. Ama bu yazla beraber sanki bu yönde bir çalışma var gibi geliyor bana pandemiden sonra. Ama yine de Marcao'ya bir zam yapılsa şu anda %40-50 oranında bence mevcut maaş üzerinden. Ben de kimse itiraz etmem.
Evet, kornerleri konuşacağız arkadaşlar. Korner konusunda eleştiri var. Hakikaten bir korner organizasyonunda bence de sıkıntı var. Ben şuna biraz dikkat çekmek istiyorum. Şimdi hücum yönlerine baktığımızda %43 sol kanat, %30 sağ kanat. Yani Galatasaray'ın özellikle de Feghouli de olmayınca bence Emre Kılınç da biraz içe kaydı bu maç boyunca. Ki kötü değildi. Ortalama düzeyde oynadı. Hareketliliğiyle dikkat çekti bana kalırsa. Ama Galatasaray'ın sağ tarafı hakikaten problemli. Yani özellikle hücum açısından diye düşünüyorum. Bugün ayrıca Mafez de zaman zaman etkili oldu. O anlamda takviye gerekiyor ama bir yandan da Linnes'e de kızıyorum şu anlamda. Yani en sevdiğim futbolcu belki de Linnes. Çünkü geldiğinden bu yana hiçbir değişiklik göstermedi. Karakteri çok güzel. Ama oyun içerisinde hiçbir ekstrası yok Linnes'in. Dümdüz. Yani hiç ekstra yapmıyor. O anlamda şimdi iddialar da var sağ bek konusunda. Ama tabii kolay değil sağ bek transferi. Bu yönde de araştırmalarımız sürüyor. Bunları tabii transfer yayınımızda söyleyeceğiz 23.15'te.
Evet, 23-15'te arkadaşlar onu da
Onu ifade edelim ama bu dikkat çeken bir istatistik. Galatasaray şu an sola çekiyor. Yani hücum hattında. Onu dengelemek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi özellikle Feghouli'nin de 2-3 hafta olamayacak büyük ihtimalle.
ya,
Yine aynı noktadan sakatlandı.
ciddi misin ya? Yine mi?
Ben şunu da söyleyeceğim. Yine arka adele. Şunu da söylemek istiyorum. Yani Türkiye'nin en iyi doktorlarından birine sahibiz sevgili Yener Hoca. Ama artık yani burada kimseyi eleştirmek yani çok istemiyorum ama sürekli bir adele sakatlığı, yani bence daha yoğunlaşılmalı adele konusundaki çalışmalara. Sürekli adele sakatlığı artık rahatsız edici boyuta geldi. Tamam, zeminde suçlayabilirsiniz. Ama Feghouli şimdi daha yeni iyileşmişti daha. Trabzon maçında sakatlandı. 3 maç kaçırdı. Beşiktaş maçında az süre aldı. Geçen hafta Denizli maçında 11 başladı.
Beşiktaş'ta süre almadı.
Yine sakatlandı.
Beşiktaş maçında Feghouli hocam. Öyle hatırlıyorum. Başka düşünüyorum.
Almadı mı? Yanlış mı hatırlıyorum ben?
Yok almadı. Hatta şey diye eleştirdiğim için hatırlıyorum. Ya bu oyuncuyu hani niye süre vermedin demiştim çünkü.
Ha, doğru. Doğru almadı. Doğru.
Yoksa hani kadroya alma hazır değilse diye de. İşte ya bunların hepsi tabii ki Adele sakat daha apayrı bir şey bu arada. Ama sahanın zemini bile bilmiyorum, belki bir tık etkilediyse bile şaşırmam. Adele normalle alakalı bir şey değil ama belli de olmaz yani. Bu kadar sakatlıkla boğuşulmasını da ben de mantıklı bulmuyorum bu arada. Yani şanssızlık çok bir yere kadar Galatasaray senelerdir böyle bir sorun yaşıyor. Belki de büyük takımlar arasında en çok sakatlık veren takımdır diye düşünüyorum. Bunun bir aslında yayından sonra da istatistiğine bakmak lazım açıkçası. Merak ettim. Çok fazla sakatlık yaşıyor Galatasaray. Ama şunu söyleyeyim bu arada ben. Tabii ki eleştiriler yapılıyor, yapıyoruz. Ama gerçekten de şampiyonluğun yolu böyle karşılaşmalardan geçiyor. Yani şampiyon olmak istiyorsan böyle maçları kazanınca şampiyon oluyorsun.
Tabii tabii.
Ve Galatasaray bu sene hiç böyle bir maç kazanmamıştı. Yani Galatasaray'ın böyle bir galibiyeti yoktu bu sene. Beşiktaş'ın var, Fenerbahçe'nin var.
Yoktu evet.
Şunu da şu istatistiği de söyleyeyim. Galatasaray bu sezon ilk yarıda gol atamadığı maçları kazanamıyordu. Onu da kırmış oldu.
Evet, zaten ilk yarı berabere biten, ilk yarı önde olmadığı maçlarda da ikinci galibiyetiydi. Sadece bir galibiyet almıştı. Bu da ikinci galibiyeti olmuş oldu.
Evet.
Ama yani dediğim gibi bunlar önemli galibiyetler. Çünkü Galatasaray bir de çok zorlu bir fikstüre giriyor şimdi. Yani Antep deplasman, içeride Başakşehir, Fenerbahçe deplasman kolay olmayacak Galatasaray için. Bu karşılaşmada puan kaybına tahammül yoktu. Kesinlikle.
Ben de onu diyecektim. Hani iyi oynamadan kazandığı ilk maç bence de bu Galatasaray'ın. Ama dediğimiz gibi bugün Malatya'da hiçbir şey yoktu. Haftaya Gaziantep'e, gerçi içeride biraz daha şey olacağını düşünüyorum. Ne olursa olsun zeminden dolayı.
Yine Gaziantep'te deplasman. Yine deplasman.
Öyle mi? Gaziantep'te mi?
Şey oldu ya.
Evet, Gaziantep.
İlk haftaya döndük ya şimdi.
İşte Gaziantep gelir. Gaziantep gelir. Kontralarda gelir.
Zaten kontrolleri çok iyi kullanıyor. Yani kontrolleri çok iyi değerlendiren bir takım Gaziantep. Bu arada korner çok, evet, korneri ekrana verdim ben de.
Evet, kornere bir konuşalım ya.
<laughs>
Golümüz yok herhalde değil mi? Ligde golümüz yok kornerden. Benim bildiğim ligde yok bu sene. Bir düşünün.
Hatırlamıyorum.
Şu an düşünelim.
Yani, ama bak bunun nedeni biraz da şu. Luyindama oynadığında ben ZTK dışında, Türkiye Kupası'nın dışında kafa golü attığını görmedim geldiğinden beri. Marcao kafa toplarında defansta kötü değil. İlk geldiğinde çok kötüydü. Zamanla geliştirdi. Şu anda kesiyor kafada ama hücum olarak kafayla gol atmak farklı bir olay. Mesela Marcao'da bu yok. Kesinlikle katılmam bunu var diyene. Donk'ta ise Donk çok iyi kafa vuruyor. Bence saha içinde tek kafayla gol atabilecek isim Donk. Bu eksiklik var ve orta hiç gelmiyor. Gördünüz mü bugün ortaları Emre Akbaba ile Emre Kılınç'ın?
Yani ön direğe gidiyor ortalar. Bir korner organizasyonu yok. Geçen bu kornerle alakalı şunu söyleyebilirim. Fatih Terim geçen maç sonrası basın toplantısında Galatasaray bir gol attı. Korneri pasla kullandı Galatasaray. Sonra top rakip oyuncudan sekti. Donk kafa golü attı hatta Denizli'ye karşı. Fatih Hoca dedi ki hani en azından çalıştığımız bir pozisyon sonucunda gol olması sevindirici dedi. Duran toplara çalışmamız lazım. Duran toplardan daha çok gol bulmamız lazım dedi. Ama yani Galatasaray Ömer Bayram dışındaki oyuncular çok kötü korner kullanıyor. Belhanda, Emre Kılınç, Emre Akbaba çok kötü kullanıyor.
Akbaba, evet.
Yani Akbaba ile Kılınç zaten ön direğe kesiyor yani tamamen. Hayır, ön direğe kesersin ama ön direğe koşan bir oyuncu da yok ki. Yani kesiyorsan buna çalışırsın, öyle kesersin en azından. Bu arada <laughs> böyle bir şey gelmiş. Müke <laughs> Tavernier tarzı bir sağ bek lazım diye. <laughs> Ama şu anda Tavernier tarzı bir sağ bek.
Aynen. <laughs>
<laughs> Yani <laughs> şu anda Tavernier dünyadaki her takımda oynar öyle söyleyeyim. Öyle bir forma sahip Tavernier şu anda.
Sezonda 30 gole katkı.
Şimdi tabii Feghouli yok ama işte Onyekuru geri dönecek.
Aynen.
Galatasaray'ın 13 günde bu maç Malatya ile birlikte 4 maç oynamış olacak. Gaziantep, Başakşehir, Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe maçı bence ligin artık kırılma maçı olur diye düşünüyorum. Şimdi Gaziantep zaten zirveye oynayan bir takım. Dediğiniz gibi Malatya maçı kadar kolay olmayabilir. Yani kolla zaten çok zorlu geçti. Ondan daha ekstra zor geçer.
Ya Malatya çok defansif oynadı.
Başakşehir'in de hikayesi çok olacak Başakşehir maçının da.
Evet.
Zor. 3 maçta çok zor.
Başakşehir karşılaşması transfer döneminin bittiği gün hemen ertesi günü. 2 Şubat'ta oynanacak Başakşehir maçı.
Evet.
Yani İrfan Can en geç 2 Şubat'ta <laughs> Türk Telekom Stadı'nda diyebiliriz ama hangi formayla onu biz de göreceğiz.
İnanılmaz bir hikaye olabilir.
O da ilginç <laughs> detay. Evet arkadaşlar, transfer yayını bu arada akşam 11'i çeyrek geç olacak. Beşiktaş karşılaşmasından sonra bir Beşiktaş yayını yapacağız. Onur Çukuryurt ve Ani Kazinyan da olacak o yayında. Beşiktaş'ı da konuşacağız. Daha sonrasında saat 11.15'te bu transferle alakalı sorular yazıyorsunuz chat'e. Biz de en azından bu kalan sürede onu da bir araştırırız. Zaten sabahtan beri bu arada
Karim Hafez'i ben de çok beğendim. Bu arada bir arkadaşımız yani çok iyi oyuncu.
var. Aras'ın akşam aktaracakları var.
Aras, evet, İtalya'dan bağlantıya geçti.
Açıkçası.
Özellikle Galatasaray'ın gündemine gelen yıldızlardan biri, yani iddia edilen yıldızlardan biriyle ilgili bilgi aldı. Öte yandan diğer oyuncuyla ilgili haber kovalamaya devam ediyor.
Yani saat 11.15'e kadar da olabilir açıkçası.
Diğer transfer
<laughs> 4,5 saat içinde çünkü bir haber bekliyoruz bir iki yerden.
gündemini değerlendireceğiz.
Bakalım 11.15'te transfer yayında görüşeceğiz. Ama ondan önce dediğim gibi tekrardan 9.30 civarında bir Beşiktaş karşılaşmasıyla alakalı bir yayınımız olacak. Abilerimiz ve arkadaşlarımız da bir yayın yapacak. Şimdilik bunları söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Eğer ekstra bir şey yoksa.
Evet. Tamam.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Yani şu Emre Akbaba'yı çok konuşmadık aslında. İstiyorsanız Emre Akbaba ile ilgili değerlendirme yapalım.
Evet.
Böyle.
Şimdi şöyle bir şey var. Evet, iki kere büyük talihsiz sakatlık yaşadı. Ama mesela Okan Buruk da bu sakatlığı yaşamıştı. Muslera da yaşamıştı. Benim hatırladığım bu kadar çok potansiyel beklenilip bu kadar beklentinin altında kalan başka bir oyuncu yoktur herhalde. Yani Tarık Çamdal örneği var. Tamam, Tarık Çamdal'da beklenti ve düşüş anlamında tabii o açıdan söylüyorum. Karşılaştırmak pek mümkün değil ama onun da hikayesi farklıydı. Ona çok para verildiği için belki de bu kadar eleştirildi Tarık. Ama Emre Akbaba da son zamanlarda bu kadar beklentisi yüksek olup bu kadar ortalamanın altında performans gösteren başka oyuncu hatırlamıyorum. Yani Falcao ayrı bir boyut yine. Onu da söyleyeyim. Falcao yine gol, hani oynadığı zaman atıyor bir şekilde. Orası da var.
Yani Emre Akbaba gerçekten de bir iki cümle kurayım. Ondan sonra sözü Aras'a bırakayım Emre Akbaba ile alakalı. Yani ben dediğim gibi üzülüyorum sadece. Çünkü ne olursa olsun yalan yok şimdi. Çok büyük beklentilerle geldi ve iyi bir futbolcu olarak geldi. Alanya'da yanlış hatırlamıyorsam 14 gol 9 asist yaparak geldi. Bir milli takım oyuncusu olarak geldi Galatasaray'a. Evet, sakatlık da yaşadı fakat son ciddi sakatlığını atlatalı tam bir sene oldu. Yani tam sonra yine sene içinde sakatlıklar yaşadı ama ciddi sakatlığı atlatalı bir sene oldu.
Top kontrolünde çok acayip sorunlar var. Bu first touch dediğimiz olayda çok büyük sorunlar var. Saha görüşünde çok ciddi sorunlar var. Ve ben açık konuşmak gerekirse bunların artık sakatlık olayından çıktığını düşünüyorum. Sakatlıkla bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Aynı zamanda şu an bir arkadaşım yazdı bu arada. Alanya'da uzaktan şut vuruyordu artık sıfır diye, Fuat Yıldırım diye. Kesinlikle katılıyorum. Şut atmıyor yeterince. Arda'nın nasıl sinirlendiğini gördük. Bir arkadaşım, ben görmedim ama Taylan'ın da siniri Emre Akbaba'ya dedi. Bilemiyorum onu. Yani takım arkadaşlarına da bu konuda zarar verdiğini düşünüyorum. Ama en büyük zararı burada Fatih Hoca görüyor ve veriyor. Fatih Hoca'nın yani bundan vazgeçmesi gerekiyor kesinlikle. Şu anda Emre Akbaba ısrarı hem oyuncuyu taraftar gözünde daha da kötü bir noktaya getirir. Hem de kendi, yani tabii ki çok üst düzey bir kredisi var ama en azından şöyle diyeyim, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki kredisini azaltır. Ben
Bence artık üst düzey bir kredi kalmadı Emre Akbaba ile ilgili.
Yok, Emre Akbaba için demiyorum Fatih.
Yok yok, evet.
Ben şunu düşünüyorum. Sadece şöyle kapatayım. Emre Akbaba'nın ilk 11, evet, hoca için dedim ben onu.
Ha, hoca için mi dedin?
Üst düzey kredi diye.
Ha, tabii ki. Tabii.
Ben şöyle düşünüyorum sadece.
Onun çok
Şöyle kapatayım. Emre Akbaba'nın ilk 11 oyuncusu
Onun kredisi, kredi diye bir tanım yok onunla ilgili.
limitsiz.
<laughs>
<laughs> Şunu diyeyim. Emre Akbaba'nın ilk 11 oyuncusu olduğu bir takım şampiyonluk yarışında favori asla olamaz. Hatta şampiyon da olamaz bence.
Aras, sana geçmeden önce şunu söyleyeyim. Muhabir Sofrası 23.15'te yine karşınızda olacak arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz oraya. Bu gece yine sürpriz konuklar ve iyi haberlerimizle karşınızda olacağız. Aras, son sözü sana verelim, kapanışı yapalım. Bu arada beğenirseniz de sevinirim.
Tamam abi, ben de çok uzatmayayım Emre Akbaba konusunda. Şöyle, yarın gelsin 100 bin euroya sözleşmeyi imzalayayım, okeyim desin. Sözleşme imzalamam. O kadar diyeyim yani. Emre Akbaba ile sözleşme uzatmam.
<laughs>
Şu da var. Eskiden neydi? Yine bence en iyi prime döneminde bile saha içine katkısı çok fazla yoktu ama tabelası vardı. Gol atıyordu. İnanılmaz gole yakın bir oyuncuydu. Şutları çok iyiydi. Artık o da yok yani. Hani bence Galatasaray seviyesinde bir topçu değil. Kusura bakmasın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. 23.15'te kendinize iyi bakın. Beşiktaş maçının ardından da burada olacağız. 23.15'te muhabir sofrasına bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.